Şakil. <laughs> Bana ne yaptı Şakil?
Tamam artık sakin ol bak. Sana ne yaptıysa hepsini hapishanede bedelini ödeyecek. Merak etme tamam mı? Onu o kadar mutsuz ederdim ki dayanamazdı. Göreceksin senden özür dileyecek.
Hepinizden özür dilemesi gereken kişi benim. Hepinizi çok incittim. Belki de bu yüzden ceza aldım, bilmiyorum.
Kızım, cezan sona erdi. O adam seni hiç hak etmedi. Şimdi sen de izin verirsen, ondan boşanmanı istiyoruz biz senden. Lütfen, iyi düşün kızım.
Anne, bir kez daha boşanma. İnsanlar ne diyecek?
Beni dinle lütfen. Artık insanlar ne der diye hayatını mahvetmene gerek yok tamam mı? Ve doğru olduğunu düşündüğün şeyi yap. Gerisini bize bırak tamam mı? Her şeyi halledeceğiz merak etme. Tamam? Sen merak etme lütfen.
Hepinize çok kötü davrandım. Gerçekten beni affedin. <laughs> Size yalvarıyorum. Hepinize yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen beni affedin, olur mu?
Özür dilemene gerek yok Sayza. Hiçbirimiz sana kızgın değiliz.
Beni affettin mi? Ama ben kendi gözümde çok alçaktayım. Rahil'den sonra nasıl unutabilirim bunu? Seni nasıl dışarı attım? Ruhunun ne kadar kötü hissetmiş olabileceğini düşünmedim bile. Beni affetmen için yalvarıyorum. Ve sen çocuğunu benim yüzümden kaybettin. Beni nasıl affedebilirsin? <laughs> Kendimi asla affedemem. Yaşamayı hak etmiyorum ben. Ölmek istiyorum gerçekten.
Yaşamak istemiyorum.
Ya lütfen böyle düşünmeyi bırak artık ve böyle konuşma, tamam mı? Ben, Sara, annem, Sabah hepimiz senin yanındayız ha. Görmüyor musun bunları? Merak etme lütfen. Seni kalbimizin en içinden affettik ve bağışladık. Ağlama. Hep birlikte mutlu yaşayacağız, tamam? Ve böyle düşünme artık. Lütfen. Hadi. Bu adımı hayatımızdan çıkarın ve ilerleyelim. Hayat böyle sonuçta hep ilerlemek zorunda. Öyle değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
Evet canım. Söyle bana kızım. Şakil Kalo'ya o kağıtları imzalatsın mı?
Anne. Anne.
Tamam, tamam kızım, tamam.
İnanamıyorum, evleniyoruz. Sanki bir rüyadaymışım gibi.
Neden buna inanamıyorsun?
Çünkü kader asla yaklaşmamıza izin vermiyor. Ne zaman evlenmek istesek bir şeyler oluyor ve hep düğünü ertelemek zorunda kaldık.
Evet Bay Arsalan, neden aradınız? Hayır, bu nasıl mümkün olabilir? Ne diyorsunuz siz? Ne? Tamam, ben geliyorum.
Ne oldu?
Minahil, bu korkun sebepsiz değildi. Terzi aradı, elbisem hazırmış.
Ya Cevat, beni çok korkuttun.
<laughs>
Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Gitmene asla izin veremem.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Kendimi unutacak kadar. Sen beni ne kadar seviyorsun?
Bir insanı ne kadar sevdiğimizi kalbimiz çok iyi bilir. Dünyada sevginin miktarını ölçebilecek bir araç yok çünkü. Bunu kalbimiz bilir. Sadece o.
Bu çok iyi ve büyük bir haber. Hiçbir fikrim yoktu. Eğer bilseydim onu hemen evine gönderirdim.
Bütün bunlar senin için biliyorsun değil mi?
Burada. O burada. Sara'yla konuş. Burada Sara.
Merhaba teyze.
Bana açıkça söyle. Seni zorlamalı mıyım? Yoksa kendi başına mı geleceksin? Ama herhangi bir cevap vermeden önce mazeretine inanmak için Minahil olmadığımı unutma.
Hayır teyze, orada nasıl kalabilirdim ki? Düğüne geleceğim ama.
Sara, sana kızım dedim ben. Şimdi kızım olduğunu kanıtlamalısın. Minahil bana yardım ediyor ama gelin olduğunda yardım edemez ki bana. Lütfen gel. Eğer gelseydin bana ve Minahil'e çok büyük destek olurdun yavrum.
Ama teyze...
Söylediğin hiçbir şeyi dinlemek istemiyorum. Hemen buraya geliyorsun.
Tamam peki. Annemle konuş o zaman.
Tamam Sadiye. Onu Şakil'le yarın sabah göndereceğim.
Çok teşekkür ederim Razia. Ama sabahtan onu göndermeye çalış. Çünkü akşam çok iş var. Çok fazla misafir ve yapılacak çok fazla iş olacak.
Anlıyorum, anlıyorum. Burası bir düğün evi. Yapılacak bir yığın iş olmalı. Endişelenme, onu sabah göndereceğim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Oralara biraz daha tatlı koyun. Evet, şuraya. Ah anne, Sara'yla konuştun mu?
Sabah Şakil'le birlikte geleceğini söyledi.
Bahane üretiyor, yarın da gelmeyecek.
Kesinlikle gelecek. Rayza bana söz verdi.
Israr etseydin biraz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş
Hoş geldiniz.
Merhaba.
geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hoş geldin, merhaba.
Çok sağ olun. Buyurun oturun şöyle.
Hayırlı olsun canım, tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Rayza onu göndereceğini söyledi. Neden zorlayayım ki?
Ne demek oluyor bu? Kendisi gelmek istemiyor mu yani? Bir gelsin ona gününü göstereceğim.
Geldiğinde her şeyi unutacaksın ve ona sarılacaksın. Söyle bana, Cevat ve Emir neredeler?
Nereden bilebilirim? Onları sen gönderdin anne.
Oldu o zaman. Sen otur, ben onları arayayım.
Güzel dans edin hadi. Misafirlerimin önünde beni gururlandırmanız gerekiyor.
Sara, annem izin verdi. Neden şimdi gitmiyorsun?
Sabah Sayza'nın peşinden gitmem doğru mu sence?
Hepimiz Sayza için buradayız. Şurada bak, teyze ve Minahil yalnız. Seni yanlarına almak için buradalar. Lütfen gitmelisin. Yoksa bu durum Minahil'i çok üzecek.
Her şeyin bitmesindense bana kızması daha iyi Sabah.
Cevad'a evlenmesine üzülüyor musun?
Yemin ederim böyle bir şey yok Sabah. Kötü bir şey olabileceğinden çok rahatsız oluyordum ve benim yüzümden aralarında hiçbir şey olmasını istemem. Her zaman kendimden Cevad'ı uzak tutmaya çalıştım. Ve bugüne kadar kendimi Rahil'e ait hissediyorum ben ama ne yapmalıyım?
Bir şeylerin gerçekten yanlış olduğunu, bunu hissediyorum. Söylesene, kim sevilmekten hoşlanmaz ki?
Sara, Tanrı sana tekrar evlenme hakkı verdi. Ve tekrar evlenmek Rahil'i unutacağın ya da onu artık sevmeyeceğin anlamına gelmiyor. Sara, Cevat seni çok mutlu edecek. Sadece ona bir şans ver. O bu şansı hak ediyor. Lütfen Sara.
Hayır Sabah, ben sadece Minahil benim kız kardeşim ve bunu söyledim. Ve onun mutluluğu için mutluluğumu bir kenara bırakacağım.
Ne oldu Anu? Az önce iyiydin sen, şimdi ne oldu sana?
Bilmiyorum Fahira. Kendimi iyi hissetmiyorum. Su içtim ama çok huzursuzum.
Aradın mı? Yani Fahir'i aradın mı?
Evet. Fahir'i aradım o. Yolda, birazdan burada olur. Fahira, beni affettin mi? Yoksa bana hala kızgın mısın?
Ah hayır Anum. Ne diyorsun sen artık? Sana bir şey olmadı, kesinlikle iyisin.
Hanım, ne oldu?
Fahir.
İyi görünmüyorsun. Bir şey mi yedin sen?
Hayır Fahir. Ama kendimi huzursuz hissediyorum.
Hadi doktora gidelim. Kalkmaya çalış lütfen. Ona biraz destek versene. Gel. Hadi kalkabilirsin.
Ah. Ah.
Ayakkabılarını giy.
Fahir, lütfen beni de haberdar et.
Sana haber veririm. Gel onu. Tamam mı?
Fahir, doktor ne dedi?
Gıda zehirlenmesiymiş.
Tanrı'ya şükürler olsun, gerçekten korktum.
Fahira, bunu senden beklemiyordum.
Ben ne yaptım ki? Ne demek istiyorsun? Ne diyorsun sen?
Bütün bunlar senin hatan, farkında değil misin?
Benim hatam mı anlamadım.
Onun yemek işleriyle ilgileneceğini söyledin. O zaman ona eski köreyi nasıl yedirirsin?
Hayır, o hiçbir şey yapmadı Fahir. Bana çok iyi bakıyor.
Bu ilgilenmek falan değil hanım. Mutfak meselelerini ele aldığında körinin eski olduğunu bilmeli.
Tamam yeter. Daha ne kadar azarlayacaksın?
Üzgünüm Fahir. Farkında değildim. Bir daha asla şikayet etme şansın olmayacak.
Şikayet etme şansım olmaması daha iyi. Dinlenmeme izin verin.
Vay canına, çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Üzerime oluyor mu olmuyor mu ona bakıyordum doğrusu.
Bir fotoğraf çekilsek mi? Tanrı bilir bir daha vaktimiz olmayabilir.
Ne demek istiyorsun? Konuşmadan önce bence biraz düşün.
Çünkü düğünde çok fazla insan olacağını düşünüyorum. Çok kalabalık olur. Kim bilir fotoğraf çekilmek için vaktimiz olur mu olmaz mı?
Ne oldu Minahil? Bütün fotoğraf çekimini düğünde yapabiliriz, öyle değil mi?
<sighs> Hayır, şimdi istiyorum lütfen. Peçemi de başımın üstüne alayım ki gelin gibi görünebileyim. Tamam mı? Nasıl oldu?
Güzel oldu. Hadi fotoğraf çekilelim.
Bu çok güzel çıktı. Çerçeveleteceğim bunu.
O kadar da iyi değil.
Neden?
Fotoğrafa bakıyorum da mesela...
Beğendin mi?
Bir peri gibisin.
Birkaç tane daha çekilelim.
Burada ne yapıyorsun? Gelin olacaksın sen, bir yerde durmamalısın. Eğer Cevat'la vakit geçirmeye devam edersen düğün gününde güzel görünmezsin.
Hiçbirine ihtiyacım yok. Zaten çok güzelim. <laughs>
Öylesin ama lütfen odana geri dön kızım.
Anne, onunla konuşacak şeylerim var.
Evlendikten sonra istediğin kadar konuşabilirsin. Benimle gel. Odanda durmak istemiyorsan bana yardım et.
Anlaşıldı. Bu zalim dünya aşıkların buluşmasına izin vermiyor. Hemen geliyorum, bekleyin. <laughs>
Dramaların yeter artık. Hadi gel benimle.
Onu alabilir miyim? Bunu neden yaptın Fahira?
Ne yaptım ki ben? Ne dediğinizi hiç anlamıyorum.
<laughs> Ne demek istediğimi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun. Ben seni kız kardeşimden daha çok sevdim. Ve bana böyle zarar vermeye çalıştın, öyle mi? Benim için değilse bile Fahir'i düşünebilirdin.
Fahir...
Gerçeği bilmiyor. Tanrı'ya şükürler olsun. O doktor benim arkadaşımdı. Ve Fahir'e hiçbir şey söylemedi.
Anum, beni affedebilir misin?
Kendine sorsana Fahira. Benim yerimde olsaydın sen ne yapardın?
Korktum Anum. Gerçekten korktum.
Şimdi ben de korkuyorum.
Sen gerçek yüzünü gösterdin. Bu mutluluğa asla tahammül edemeyeceğini biliyordum. Bunu biliyordum. Anum'a senden uzak durmasını söyledim. Güvenilmeyi hak etmiyorsun. Ama o beni dinlemedi. Fakat sen ona iyi bir ders verdin. Artık o kimseye güvenemeyecek.
Bir hata yaptım. Lütfen beni affet.
Sen bir hata yapmadın. Ben yaptım. Değişmiş olabileceğini düşündüm ama artık değil. Ben yanıldım.
Fahir, Fahir nereye giderim ben? Lütfen beni düşün.
Evimden defol. Defol git. Bunu biliyordum.
Fahir, gece geç saatte nereye gideceğim?
Umurumda bile değil. Cehennemin dibine kadar yolum var.
Fahir! Aman Tanrım. Ben ne yaptım böyle? Fahir gerçeği öğrendiğinde beni evden böyle atacak. Ne yaptım ben? Kocamı, kendimi kaybettim. Aman Tanrım. Ne yapmalıyım ben? Ne yapmalıyım?